İstanbul'un kaosundan sıyrılıp buldukları her fırsatta doğadaki küçük evlerine kaçan bir çiftle tanıştıracağım sizi bu videoda. Gelin evlerine hep beraber konuk oluyoruz. Merhabalar Serpil Hanım, Doğan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi gördük, daha da memnun olduk Özlem Hanımcığım.
Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Keyifler nasıl?
Vallahi çok güzel. Burada olmak kadar güzel bir şey olamaz yani.
Bu gece burada mı kaldınız?
Bu akşam kalacağız. Bugün geldik. Normalde haftanın 2-3 günü burada kalıyoruz biz. Ama ilk gece bugün akşam olacak yani.
Arkadaşlar, tiny house yaşamına başlamış bir çiftle birlikteyim şu anda. Serpil Hanım, Doğan Bey. Ben kendileriyle tanıştım, siz de tanışın istedim. O kadar güzel bir yaşam oluşturmuşlar ki burada. Deneyimlerini sizinle paylaşmak istiyorlar. Ben rica ettim kendilerinden. Kendileri de sağ olsunlar kabul ettiler beni buraya.
Teşekkür.
Ne kadardır buradasınız? Kaç gün oldu?
Hemen hemen yani normalde 9 aydır burada yaşamaya çalışıyoruz.
Cidden mi?
Evet, haftanın 3 günü burada bilfiil kalıyoruz.
Bütün deneyimlerini bizimle paylaşacaklar.
<laughs>
<laughs> Öncelikle biraz sizi tanıyalım mı?
Ben Serpil Aydoğan, İstanbul Küçükçekmece'de yaşıyoruz. Normalde evimiz de bahçeli olmasına rağmen ama böyle hani doğayla birebir içte olmak kadar olmuyor. O yüzden de bu taraftan böyle bir yerde küçük minimal bir yaşama geçmeyi çok istedik. MB Tiny House'dan da evimizi yaptırdık. Bu arada Berkay Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. İstediğimiz tarzda çok güzel bir imkan sundu bize yaşam tarzı olarak. Eşimle beraber geldiğimizde çok mutlu, güzel günlerimiz geçiyor. Sabahtan akşama kadar nasıl geçtiğini bir türlü anlamıyoruz. İnsanlara bu konu hakkında deneyim sahibi olmalarını bir fiil öneriyorum.
Biraz da sizi tanıyalım mı Doğan Bey?
Merhaba, adım Doğan Aydoğan. 57 yaşındayım. Su arıtma üzerine çalışıyorum.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
<laughs>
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 İş yerimiz Sultan Gazi'de. Oradan buraya gidip geliyoruz ama 2 gün burada kalıyoruz, 3 gün burada kalıyoruz. Çok güzel günlerimiz geçiyor burada. Herkese tavsiye ederiz.
Çatalca'dayız arkadaşlar.
Su başındayız.
Su başındayız.
Su başındayız. Burası çok güzel, yemyeşil bir yer. Aslında kimin fikriydi böyle bir yaşama geçiş yapmak?
Normalde esasında eşim karavan hayatını çok özenen bir beydi. Yalnız biz onda o konuda ben çok böyle sıkışık bir hayatı değil de minimal olsun ama yerleşik bir yerde yaşamayı daha çok istedim. O yüzden de araştırmalarımız içerisinde bu tiny house'ların çok yaygın bir şekilde ortaya çıkınca dedik ki bir de biz bakalım nasıl olur diye. Sonra su başında böyle bir projenin olduğunu duyunca buradan biz de arsa aldık. Evimizi yaptırdık. İstanbul'da yaşam tarzımız böyle çok hareketli geçiyordu. Dedik ki böyle daha minimal ama kendi iç bünyemizde kalacak şekilde ama doğa da olsun hayatımızda diyerekten kendimize ait bir arsada yaşamayı ama çok büyük de olmadan her yere Yetişebileceğimiz düzeyde bir alan istemiştik. O yüzden Çatalca Subaşı'nı tercih ettik. Biraz bahçeyle de anlayacaksınız. Biraz eşiniz de size o konuda destek olması gerekiyor. Çok ben mesela meraklı değilimdir ekmeğe, biçmeye. Hazır gelsin isterim ama buraya geldiğinizde bir şeylerle de uğraşmak istiyorsunuz. İlk defa hayatımda mesela çim biçtim. Çok güzel bir şey. O mutluluğu yaşamak da hoş oluyor bu yaşam içerisinde. Doğan Bey de benden daha çok mutlu gibi gözüküyor bu konuda. <laughs> Onun da hayaliydi normalde esasında.
Evet.
Kendisinin de senelerce çalış çalış böyle bir ortamda, huzur verici bir ortamda yaşamak için iple çekiyordu diyebilirim yani bu hayatı.
Karavan yaşamının yerine geçti mi Doğan Bey?
Aslında ben karavanı daha çok istiyordum. Fakat eşimin bunu yapamayacağını görünce ortak müştereklerde buluştuk. Böyle bir şeye karar verdik. Burası da güzel oldu. Bahçemizi, salıncağımızı, her şeyimizi eşimin isteğine göre yaptık. Fakat
Örnek olsun.
<laughs>
biz de burada çok mutlu bir süreçte yaşıyoruz. Yaklaşık 9 aydır buradayız.
İnsanların aklına şöyle bir şey gelebilir. Acaba böyle bir minimal bir evde hayatın, yani normal ev hayatındaki gibi mi yaşıyor diye gelirse akıllarına, oradan daha kolay bir yaşam tarzı. İş yapıyorsunuz ama ve lakin sizi yormadan, nefes ala ala, rahat rahat yapıyorsun. Bir yerlere koşturmak için aman şurayı toparlayayım, aman burayı toparlayayım olayı asla yok. Bayanların daha çok tercih edeceği bir ev sistemi esasında bu. Hani kışın yaşanır mı derseniz, kışın da çok güzel yaşanıyor.
Isınmayı nasıl yaptınız?
Isınmayı nasıl yaptık? Çok güzel verandamıza bir tane soba kurduk.
Evet, ben onu gördüm.
Soba kurduk.
İçeriye de etkisi oluyor mu?
Oluyor ama şöyle, mesela içeride de klima kullanıyoruz. Bu tip evlerde çok yeterli. Yarım kollu yatıyorsunuz. Yorgan bile örtmeye gerek kalmıyor kış vaktinde. Kamuflesi çok güzel. Evlerin ısı sistemi çok güzel. Yani dışarının soğuğunu içeriye vermiyor.
Hı hı.
Daha böyle sıcak ortam olsun diyerekten. Ama ısınmamızdan da memnunuz.
Eve dair detayları öğreneceğim sizden ama öncelikle bir bahçeyi gezelim istiyorum.
Tabii gezelim. Gezelim.
Bahçede aslında kocaman bir bahçeniz var bu arada. Siz de böyle alabilir miyim?
Evet, tabii ki.
<laughs>
400 metrekare arsaya bir tane daha tiny house getireceğiz, koyacağız. Burada bahçeyi çok doldurmak istemedik açıkçası. 4 tane ağaç koyduk. İşte sebze yataklarımız var. Efendim biraz geniş bıraktık daha rahat olsun diye. Yarın öbürsü gün burada beraber top oynayacağız. Beraber masa tenisimiz var. Masa tenisi oynayacağız. Yani burası biraz rahat olsun istedik açıkçası.
Açık söylemek gerekirse çok fazla ektiğiniz zaman ilgilenmek de zor oluyor. İlgilenebileceğimiz yeterli miktarda tercih ettik biz buradaki ağaçlandırmaları, çiçeklendirmeleri. Genelde de olumlu bilgiler alıyoruz. Yani olumlu şeyler de geliyor bize. Ay ne kadar ferah, daha rahatmış diyerekten.
Evet, evet.
Yani biz bu konudan dolayı rahatız ve mutluyuz bu açıda.
Bahçenin bu kısmını da gösterelim istedim size arkadaşlar. Özellikle bu salıncak benim çok İlgimi çekti. Nerede yaptırdınız?
Su başında bir odunluk mu diyeyim artık, ağaç olayları ilgilenen bir bey vardı. Yolda gidip gelirken bu salıncaklardan yapmıştı. Dedik ki normalde bahçe malzemeleri yerinden satılana kadar böyle otantik bir şeyi denesek nasıl olur diyerekten düşündük ve girdik. Hakikaten de çok hoşumuza gitti. Sağ olsun Özcan Bey'di değil mi Doğan?
Evet.
Özcan Bey bu konuda bize çok yardımcı oldu. Öyle bir ağaç kullanmış ki ömürlük bir ağaç.
Geldiğinizden beri burada mı?
Geleli salıncağımız 2 ay olmuştur değil mi? 2 ay oldu.
2 aydır.
Sonra dedik ki bir de kuş yuvası yapalım.
Oh, burada da kuş yuvamız var.
Aynen öyle.
<laughs>
Orada da işçiliklerini konuşturdular ama sabahları böyle yoğun bir kuş sesiyle uyanıyorsunuz. Yani bu köşe benim için biraz masal dünyasını anımsatıyor.
Evet.
Yani sakinliği, sessizliği de buna etkendir ama tabii görsellik de diyorum ya, her zaman bayanlar için görsellik de ön planda oluyor ne yazık ki.
Bu yaşama geçmek isteyenler için biraz da böyle bahçe çitlerine de değinelim mi? Bunlar da bahçe oluşturmak isteyenlerin kafasında olan sorulardan bir tanesi açıkçası.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen.
Aynı zamanda ben size bir de evinizi konumlandırırken ortalama 400 metrekare değil mi bahçeniz?
Evet, evet, evet.
400 metrekarelik bir bahçenin çitleri ortalama ne kadara mal oldu? Neleri göz önünde bulundurdunuz?
Yani şöyle Özlem Hanım, normalde tabii ki çit boyları burada 1 ila 1,5 metre olarak hani yönetim bize imkan tanıdı ama biz 1,5'u tercih ettik. Neden? Dış çevreden de hani geldiğimizde insanları rahatsız etmemek için. Çünkü buradaki tiny house'lar genelde birbirlerine sırt sırta oldukları için karşı taraftaki komşuyu da görsel olarak rahatsız etmek istemediğimizden dolayı 1,5 metre olarak düşündük. Burada yaklaşık takriben ne kadar verdik şeye, Doğan, çitlere?
Çitlere 50 bin lira dolayında bir para verdik.
Aynen. Bunlar ki kaldı ki ilaçlı olan çitler, hani ileride de böyle çok çabuk çürümemesi adına biraz kalitesine de dikkat ettik. Evler kısa olduğu için yan komşumuzu gene söyleyeceğim, görsellik açısından rahatsızlık vermemek için sırtımızı bu tarafa verdik. Artı bir de verandadan baktığınızda orman kısmını görmek için.
Evet, site sınırları burada son buluyor değil mi bu kısımda?
Evet. Evet, aynen. Evet, evet.
Karşı tarafta bir tiny house olmayacağından dolayı yemyeşil manzaraya karşı konumlandırmak çok mantıklı olmuş gerçekten.
Aynen. Aynen öyle. Yani buradaki kişilerin çoğu hani bu mantıkla hareket ettiler. Kendilerine en mantıklı, en düzgün, en manzaralı yer neredeyse yüzlerini o kısma doğru döndürdüler.
Burada domates fideleri var arkadaşlar, bakın. <laughs>
<laughs> Bir fidemiz de Özlem Hanım'dan.
Bir kısmını ekmişler, bir kısmını da bana bırakmışlar.
Bir dakika.
<laughs>
Ha, evet, aynen. Doğancığım can suyunu Özlem Hanım diktikten sonra bir koysun.
Ha, diktikten sonra olur değil mi?
Evet, evet, can suyunu öyle koyuyorlar.
Oo.
İnşallah yemeği de bekleyeceğiz sizi.
Ay inşallah.
İstediğiniz gibi çıplak ayakla yürüyebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi bir şeyler ekebiliyorsunuz.
Yani sitedeki gibi değil. Burası tamamen özgürsünüz. Dolayısıyla
Spontan olarak gelişen bir yer burası. Canınız ne istiyorsa onu yapıyorsunuz. Ay dur, ay kalk veya yat veya kalkma diyeniniz yok.
bahçemiz aslında ekime çok uygun değildi.
Evet.
Kirli topraktı. Biz özellikle buraya verimli toprak koyduk. Ondan sonra çimi ektik.
Ekildi.
Öteki türlü bu çimin büyümesi mümkün değildi. Burası da aynı şekilde. Burası da verimli toprak geldi. Ve bunun neticesinde buradan biz bir şeyler bekliyoruz.
Tiny House'un içini gezelim istiyorum ben. Ön tarafındaki verandayı kapatmışsınız.
Buyurun.
Orada farklı bir şeyler görüyorum. Farklı bir sistem var. <laughs>
Evet, normalde şimdi kış vaktinde evin içi minimal olduğu için hani kışın da yağmurunu, karını görmek isteriz dedik ve buraya bir kış bahçesi yapalım dedik.
Kış bahçesi.
Ve kış bahçesine döndürdük ve çok da iyi yaptık. Kışın da oturabilmek için bir çözüm üretmemiz gerekiyordu. Branda tarzında yaptık. Hani brandadan da memnun musunuz? Evet, memnunuz.
Kış bahçesini içeriden görelim mi bir de?
Tabii, buyurun.
Hep beraber içeriye geçelim, buyurun.
Buyurun.
Küçük evinizin hemen ön tarafında bir küçük ev daha var desek
Ay, evet,
Veranda.
yeridir.
verandamız.
<laughs> Kış bahçesi arkadaşlar, biraz önce dışarıda anlattığımız kış bahçesinin içerisindeyiz şu anda.
Evet. Dışarıya böyle bir verandalı kış bahçesi haline de getirebiliyorsunuz. Yaptırdığımız MB House'da yani Berkay Bey sağ olsun bu konuda da bize bu konuda yardımcı oldu. Böyle bir ürün çıkarttı bize.
Evet, yaklaşık 20 metrekare, 25 metrekarelik bir yer burası.
Yani burada rahatlıkla evet alanımız genişlemiş oldu.
Burada zaten kalktıktan sonra kahvaltınızı, akşam yemeğinize kadar buradasınız. Dostlarınızla beraber eğer havanın olumsuz şartlarında bahçeye çıkamıyorsanız burada oluyorsunuz. Size artı bir yaşam alanı sunuyor burası.
Tiny House'unuzun kullanım alanı ne kadar? Kaç metrekare?
10 metre boyunda, 2,55 genişliğinde 25 metrekareye tekamül ediyor. Loftlarımız da var. Artı tabii bir 10 metrekarede onları koyarsak
35
Evet, 35
35 metrekare.
metrekare kullanım alanı.
metrekareye denk geliyor.
Buraya 20 mi demiştiniz?
Burası da 20 olduğu zaman 50'yi geçiyor. 55 metrekare.
Evet, 55 belki de 60 metrekareye kadar bir kullanım alanına sahipsiniz diyebiliriz.
Diyebiliriz. 3+1 olarak geçiyor zaten bu evimiz. Üstte 2 tane loftumuz var. Bir tane aşağıda yatak odası var. Bir de salonumuz var.
Ben evinizde görmek için, aynı zamanda göstermek için sabırsızlanıyorum. İçeriye doğru geçelim mi?
Geçelim.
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 <laughs> İçeride o kadar farklı, o kadar güzel bir ambiyans oluşturmuşsunuz ki sanki bir tiny house'un içinde değilim de farklı, küçük, minik bir villanın içerisindeymişim gibi.
Evet. <laughs> Gibi geldi size. <laughs>
Eşyalar bana öyle bir hissiyat verdi.
Bu konuda çok sevindim.
<laughs>
Ev yaşantısını anımsatsın diyerek, yani illa minimal yaşam demek hani böyle hiçbir şey olmadan yaşamak anlamında değil.
Evet.
Burada her türlü zevki yaşamak istiyor insanoğlu. Ben de yakaladığımı hissediyorum. Yaptığım bir çalışmayla, <laughs> böyle bir çalışmayla.
Kesinlikle yakalamışsınız. Tam zamanlı yaşanılabilecek şekilde dizayn etmişsiniz içeriği.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İçeride bir sıcaklık var.
Yumuşaklık var.
Evet.
Biz buradaki koltuğumuzu açılır tercih ettik. Hani bir misafirimiz geldiği zaman ekstradan da çift kişilik yatırabileceğimiz bir alanımız. Ama gündüz vaktinde de hani oturduğumuzda bir televizyonumuzu seyredebilelim diyerek de böyle bir takım tercih ettik buraya.
Bir büyük evin içerisindeymişim gibi bir hissiyat veriyor insana. Burada da tekli bir berjer bulunuyor.
Çok doğru.
İşte küçük bir berjer değil. Nasıl konumlandı buraya anlamadım ben de. <laughs> Kolçakları var yani. Mutfak kısmına geçiş yaptık. Oldukça büyük bir tezgahı var mutfağın. Mutfağı yine Serpil Hanım'dan dinleyeceğim. Bu noktada da çamaşır makinesi bulunuyor. Mutfaktaki öncelikleriniz nelerdi? Burada rahat çalışabiliyor musunuz?
Şimdi valla normalde bayanların olmazsa olmazı bir fırın, bir ocak, bir çamaşır makinesi şart oluyor.
Neler olsun istemiştiniz mesela mutfakta?
Yani ne kadar küçük de olsa yaşamda katmamız gereken şeyler.
Hı hı. Üçü de var.
Aynen öyle var. Camımızı biraz yüksek tuttuk. Dışarıyı rahat görebilmek için. O yüzden de mutfak dolapları yukarıda. Genelde tabii ki kullanabiliyorsunuz böyle rahatlıkla.
Açabiliyor musunuz? Hı hı.
Ama tabii ki şey yaptığınız takdirde küçük bir de taburemiz var. Her yeri burada kullanmak zorundasınız. Ufak bir tabure alarak da o işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada beyaz tercih etmemin tek sebebi de ev küçük olduğu için mekanı daha geniş tutmak adına beyaz tercih ettik biz burada. Bu tip dolaplarımız bizim çoğu şeyimizi ortadan kaldırmaya yardımcı oldu. Küçük elektrik süpürgemizi dolabın içerisine koyabiliyoruz.
Harika.
Televizyonumuzu da bu şekilde yaptık. Oynak hareketli. İstediğimiz zaman seyredeceğimizde evet Özlem Hanımcığım aynen o şekilde çevirip tekrardan yerine koyabiliyoruz.
Hı hı.
Burada bir banyomuz var.
Evet.
Duşakabinimiz küçük bir konsepte sahip ama bütün işlevi görüyor. Rahatlıkla içerisinde banyo yapabiliyorsunuz. Artı üşüme olayınız kış vaktinde asla olmuyor. Duş alan insan çok rahatlıkla ihtiyacını giderebiliyor.
Terleme yapıyor mu?
Hayır, asla.
İçeride kullanılan iç malzemeler, iç cephe malzemesi.
Asla, asla, asla öyle bir terleme yapmıyor. Zannedersiniz ki kendinizi bir hamamda. Hani öyle bir buğu ortamı oluşuyor ama açtığınız andan itibaren asla duvarlarda nem olayını görmüyorsunuz. Evet.
Banyo kapısının karşı tarafında da buzdolabı var arkadaşlar. Biraz önce mutfağı anlatmıştık. Mutfağın hemen en son tarafında kalıyor.
Evet.
Tam zamanlı yaşanılabilecek, içerisinde bütün elektrik, <laughs> elektronik eşyaların olduğu tiny house'un içindeyiz şu anda.
<laughs> Evet.
Buraya bize Berkay Bey bir dolap yaptı. İç kısımlarında tabağımızı, çanağımızı koyabilmek için yeterli mi? Çok yeterli.
Harika.
Yeterli, çok yeterli.
<laughs> O kadar memnunsunuz ki ve 9 ay yaşadığınız halde sizde hiçbir memnuniyetsizlik görmüyorum.
Çok. Şöyle,
Çok güzel yerleşmişsiniz evin içerisine.
evet, dizayn yapmak hakikaten, yani bu tip evleri yapacak ve kullanacak insanlar için söylüyorum. Tercih ettikleri firmaları kendilerinin de yönlendirmeleri çok önemli. Her ne kadar iç mimarla çalışsalar da bir bayanın içinde olması gereken nokta atışı gene evin hanımları yapıyor. Yani mimarla beraber uyumlu giderlerse en küçük ayrıntıyı değerlendirebilirler.
Harika. Gerçekten tam çok güzel bir dipnot aldık burada Serpil Hanım'dan. <laughs> Burası da yatak odası arkadaşlar.
Evet.
10 metre uzunluğunda bir tiny house'un içindeyiz. Bunun da katkısı var tabii ki bu kadar büyük olması konusunda oldukça geniş.
Aynen, aynen. Biz biraz şartları zorladık diyebilirim Özlem Hanım. Hani karayollarından da tabii ki bu onayı almanız gerekiyor. En fazla 10 metreye kadar veriyor zaten. Altta kullanılan o römorklar 10 metreye kadar. Ondan haricinde zaten öyle bir olay yok. İzin de verilmiyor. Ama 10 metre yapmakla tavsiye ederim geniş aileler için süper bir olanak.
<laughs> Yatak odasında öncelikleriniz neydi?
Yataklı baza olması şart. Çünkü bir sürü kıyafetiniz oluyor. Onları da yerleştirecek alanın olması gerekiyor. Başlarının üzerine de muhakkak bir dolap koymaları gerekiyor ki kişisel özel eşyaları açısından da orası çok önem teşkil ediyor.
Uyandığınızda kafanızı vurmuyorsunuz değil mi?
Asla vurmuyoruz. Artı yatak başlarına konulan ışıklandırma sistemleri de ne sizi çok yoruyor ne de ışıksız bırakıyor. Bu alt kısmından spotlu olarak yaptırdık ki biz geceliğin hani böyle yoğun ışık, çünkü alan kısa olduğundan dolayı sizi de rahatsız etmemesi gerekiyor. Biz başlara koyduk spotlarımızı ve çok da memnun kaldık.
Alan kısa çünkü üst katta da loft kat bulunuyor arkadaşlar.
Yatak. Evet, evet.
Gelin oraya çıkalım. Biri yatak odasının üstünde, bir diğeri de oturma odasının üstünde olmak üzere iki tane loft kat bulunuyor.
Evet, evet.
Siz hangisinde kalıyorsunuz demeyeceğim. Siz alt kattaki yatak odasında kalıyorsunuz.
<laughs> Biz alt katta kalıyoruz, evet.
Çocuklarınız
Bir tane evli oğlum olduğu için onlara büyük loftlu odayı verdik. Bir tane de küçük oğlum var, onu da küçük loftlu odaya verdik. Ama dediğim gibi hep üst kısımlara konulan yataklar çift kişilik yataklar. Rahatlıkla iki kişinin yatabileceği ebatta. Hani derler ki yukarıda basıklık olur diyerekten düşünenler için şunu söylüyorum. Tavandan açılan camlardan dolayı asla o basıklığı yaşamıyorsunuz. Hani tercihiniz nerede yatmak derseniz aşağıdansa yukarıda yatmak çok daha güzel.
cidden mi?
Evet, evet.
Seviyorsunuz loft katta yatmayı.
Evet, evet. Hele eşim Doğan Bey aşağı kısımdansa yukarıyı daha çok tercih ediyor.
Aa.
Çünkü ne kadar cam olmazsa basıklık yaptığından dolayı insana bir ruh sıkıntısı veriyor.
Cam olduğunda sanki üstünüzde hiçbir şey yokmuş gibi, havayla temasınız bir aradaymış gibi hissediyorsunuz ve o basıklığı yaşamıyorsunuz.
Açılabiliyor mu?
Açılmıyor. Açılmamasını tercih etmemizin sebebi de şu: sızıntı olayı olabilir diyerekten.
Onu da soracaktım zaten size.
Biz o şeyi yaşamamak için, eksi problemi yaşamamak için direkt kapalı tuttuk. Normal evlerimizde çok yoruluruz deriz ama burada işlem yapmak o kadar rahat ki. Kahveyi yaparken dahi nasıl yaptığınızı anlamıyorsunuz. Minimal yaşam olduğu için toparlamak, sunum yapmak evdekilerden daha rahat ve daha kolay.
Ve keyifli değil mi?
Çok, çok, çok.
Zaten siz hazırlarken o kadar keyifli görünüyordunuz ki ben açıkçası hemen dedim ki hemen bir kamerayı açalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olun. O sizin güzelliğiniz Özlem Hanımcığım.
Ne demek? Arkadaşlar bugünkü videomuzda Serpil Hanım ve Doğan Bey'in evine konuk olduk. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. 9 aydır tiny house yaşamı yaşıyorlar. 400 metrekarelik bir bahçede, oldukça geniş bir bahçe aslında.
Evet.
Küçük metrekareli bir alanda yaşıyorlar. Bence çok güzel bir yaşam alanı oluşturmuşsunuz. İnşallah, umarım ilham olmuştur size de.
Aynen katılıyorum.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu yaşamı her zaman için herkese tavsiye edeceğim bir yaşam tarzı. Başka bir şey diyeceğim bir şey yok.
<laughs>